Değerli öğrenci arkadaşlarımız, ben Savunma Teknolojileri Anabilim Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Haydar Şahin. Son yıllarda optik, elektronik, malzeme bilimleri ve yazılım teknolojilerinde yapılan bilimsel çalışmalarla yeni nesil savunma teknoloji ürünleri geliştirilmektedir. Ülkemizde savunma sanayisi her yıl kamu ve özel sektörün yaptığı bilimsel çalışmalarla sürekli gelişmektedir. Daha da gelişmek için ileri teknoloji araştıran, kullanan yetişmiş insan kaynağının artırılmasına ihtiyaç duyulmaktadır. Savunma Teknolojileri Tezli Yüksek Lisans Programı ulusal ve uluslararası işbirliklerini yürütecek, özellikle savunma teknolojileri konularındaki en son gelişmeleri takip edebilecek, gerekli tasarım, imalat, analiz ve sentez yeteneklerine sahip, yenilikçi fikirler yürütebilecek ve Ar Ge projelerini yönlendirebilecek bilgi derinliği olan araştırmacılar yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Mezunlarımızın çalışma alanı oldukça geniş olup, başta sanayi kuruluşları olmak üzere makine, elektrik, elektronik, bilgisayar, yazılım, iletişim gibi pek çok sektörde tasarım mühendisi, araştırma geliştirme mühendisi, sistem mühendisi, test mühendisi, kalite kontrol mühendisi olarak çalışabilmektedir. Program mezunları Milli Savunma Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı gibi kamu ve özel kurum ve kuruluşlarda görev alabilmektedir.